Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Stick Fight oynayacağız. Evet, bugünkü rengimiz sarı. Bakalım karşımıza rakip olarak hiç Türk çıkacak mı? Evet, bir tane oda buldu. Evet, kırmızıyım şu an, rengim kırmızı. Ortalık çok karıştı. Hadi mavi kazandı. Nasıl mavi kazandı anlamadım ama mavi kazandı. Ay, ölecektim. Öldüm. Bakalım kim kazanacak. Evet, pompalının geri tepmesi yüzünden kaybetti. Şuradan hemen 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 pompalıyı al. Of ya. Zincirli haritalar da. Silahları doğru kullanmak gerek. Evet, ben kırmızıyım tekrar, rengimi söyleyeyim. Ya çok kasıyor ya bazılarını. Yani adam yanımda yokken birden bana damage veriyor, nasıl veriyorsa anlamadım. Evet, minigun aldı. Ya resmen şansa kazandı. <laughs> Evet, kılıç şurada sakince duralım. Ama yani sakin, kavgaya gerek yok. <laughs> Silah gelse ben de saldıracağım da işte. Hayda. Hayır. Yes. Sakin demiştim. <laughs> Hayır. Hayır, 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 hayır. Düşmedik. Hayır ya, nasıl aldı ya? Neyse. Evet, biz burada sakince duralım. Kavgaya gerek yok. <laughs> Hayır. Ama ölmek de istemiyorum. Yani.
Çok şanssızım. Hiç silah gelmiyor bana. Gelenleri de başkaları alıyor. Evet. Şurada dalalım buna. Aradan bir kişiyi çıkartalım. Şöyle şuraya gidelim. Hayır. O o o öldüm. Ya üstüme buz düştü ya. No yazmış. Evet, ben tekrar kırmızıyım. Hadi. Ya nasıl almadı silah? Allah Allah. Bana silah atın. Oho. Oha. Nasıl ya? Bayağı iyi dayandım ama. <laughs> Havada uça uça. Ben şöyle yere yatsam acaba görünür müyüm? Minigun ne ya? E, öldük kesin. Hayır. Silah alacaktım. Alır mıyım? Alır mıyım? Aldım. Yes. Neyse şu sarıyı. Evet evet evet, sarı sarı sarı. Yes. Çok karıştı. Hayır, öldüm. Evet. Resmen ölmek için atladı yani. E, şurada bekle. O silah alan kazandı zaten o silah. Çok sıkıntı. Şarjörü bitti. Şarjörü iyi kullanamadı. Ben de öldüm, buzun altında kaldım. Çaktırmadan şöyle saklanalım şuradan. Ya saklanamadık ya. O silahı alabilirdim ya.
Şimdi mavi almazsa cidden yani. Yani mavi alamasaydı resmen kerizlik yapmış olurdu. Ben niye birden duvarın içine geçtim? Ben tekrar rengim kırmızı. Şunu alabilirsem. Ha? Hadi. Neyse. Herkese bir kere ateş ettim de. Oyun bug'a girdi herhalde. O mavi düşmüştü. Nasıl ya? Ya benim internetim kötü ya da onların interneti çok fazla kasıyor. Oha, silahla başladılar. Haksızlık. Almazsam ayıp olur. Ayıp olur bak. Harbi diyorum. Hayır, almam lazım seni. Kara delik, kara delik, kara delik. Hayır, onu almadan. Heh, tamam. Evet. Kara deliği açsa kazanırdık. Büyük ihtimalle bunlar tim oldu. Benim kazanmamı istemiyorlar. Evet, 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 evet. Hayır, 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 hayır. Neyse, tamam, hayattayım hala. Şuraya gir. Ya tacım görünüyor ya. Kaç, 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 kaç. Öldüm. Neyse. Yeşili saklanmış, hiç görünmüyor zaten. Orada olduğunu biliyorduk yani, mavi o kadar taradı orayı. Ben de direkt şurayı saklansam. Görünmüyorum. Güzel. Şu çalılıktayım. Mouse'umu görüyorsanız. Şuradaki çalılıktayım ben. Hayır, görmüşler beni. Kaç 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 kaç. Sarı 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 sarı. Öldüm. Yani oradan hayatta kalamazdım zaten. O kadar bomba attı oraya. Şurada onlar orada savaşa dursun. Evet. Bakalım kim kazanacak? Zorlu bir savaş. Yanda minigun var. Yani minigun olan kazanabilir. E, kullanamayıp uçup ölebilir yani. Mesela şu an mavi güzel kullanıyor. Evet, yeşil de direniyor. Her yer silah dolu.
Evet. Yeşil tabanca aldı. Mavi bitirdi kurşunlu minigun'ın. Evet, bu sefer de yeşile yılan minigun'ı geldi. Yılan atan minigun yani. Yılan minigun'ı. Güzel kazandı ama mavi de oraya giderek birazcık yani ne diyeyim <laughs> zekilik yaptı. Öleceğim, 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 öleceğim. Ya çok kasıyor benim internetim ya da onlarınki, bilmiyorum. Evet, şöyle bakalım. Kimseye saldırmadan gerçi oyun kazanılmaz yani. Oyunun amacı zaten saldırmak birbirimize. Yani kısaca silah alan kazanıyor yani. Ve bana da çok az silah geldiği için. Şöyle ben saldırmayacaktım. Ya nasıl almadı onu ya? Öldüm. İlk ben öldüm hep. Neyse. Şöyle öldüm mü? Kendimi mi öldürdüm? Ne oldu? Yeşil bana saldırmazsa. Neyse iyi. Ölsem de iki tane yılan attım en azından. Saldırır yılanlarım. Evet, en köşede doğduk. Yani iyi desem iyi değil, kötü desem kötü değil doğma yerim. O o o o. Çok kötü. Yes, kazandım. Çok güzel. Ya sarı, ben orada değilim, bana nasıl vurdu sarı? Beni nasıl aldı ya? Ya Allah Allah. Ya benim internetim çok kötü. Ya da onların gibi bilmiyorum. Ben neredeyim? O gelip nerede saldırıyor? Sıkıştı, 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 sıkıştı. Yes, kazandım. O, o, o. Öldüm, yine öldüm. Şaşırdık mı? Hayır.
Yani zaten ha, nereye gitti silah? Allah Allah. Bana niye böyle iyi silahlar gelince birden kaybolur ki bilmiyorum. Yani niye kaybolur bilmiyorum. Oyunun gıcıklığı var herhalde. Şöyle ya taktik yapmaya da gelmiyor ya. Şöyle menüde oyunu bitirelim. Oyunu diyorum, videoyu bitirelim. Oyunla alaka. <laughs> Evet, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi, kanala abone olup yorum yazmayı unutmayın. Bir sonraki video görüşünceye kadar. Hoşça kalın.